Salut de MEK. Evet, bu sahneyi hatırladınız sanırım. Eğer Etiler Vlog izlediyseniz hatırlamış olmanız lazım. İzlemediyseniz şuraya tıklayarak şöyle izleyebilirsiniz. Etiler'de bir parka gitmiştik ve parktan bu manzarayı görmüştük. Deniz, boğaz ve köprü manzarasını. Park hemen köprünün arkasında, şurada yukarıda, şuralarda bir yerlerde. Şimdi bugün şu an Balta Limanı'ndayız ve Bebek'e doğru gideceğiz. Zaten videonun da adı Bebek Vlog. Ama buradan başlamak istedim çünkü Etiler Vlog'unda burayı size göstermiştim. Aslında burası Rumelihisarı olarak geçiyor. Balta Limanı köprünün biraz daha ilerisi, yani köprüden hemen sonrası Balta Limanı aslında. Şu an Rumeli Hisarı'ndayız. Biraz sonra Rumeli Hisarı'nın önünden de geçeceğiz zaten. Burası da semt olarak Rumelihisarı olarak geçiyor. Kısa bir sahil şeridi özeti geçmek gerekirse burası Rumelihisarı, hemen sonrası Balta Limanı, sonra İstinye, Yeniköy, Tarabya ve Sarıyer olarak devam ediyor. Şu an biz Rumeli Hisarı'ndan Bebek'e doğru ilerleyeceğiz. Burada geri yönde de sahil boyunca yürüyerek Bebek'e ilerleyebilirsiniz. Rumeli Hisarı'nda hava gerçekten bugün çok güzel. Güneş var ama serin. Gördüğünüz gibi yeşil, sakin ve cıvıl cıvıl görünüyor. Denizin maviliği de ayrı bir hava katıyor. Gerçekten sahilde yürümek istiyorsanız burası yapabileceğiniz en iyi tercihlerden bir tanesi. Çekimleri artık yeni cihazımla yapıyorum ve geniş açılı kameraya sahip. Gördüğünüz gibi şu an Boğaz'ı geniş açıyla görüyorsunuz. Rumeli Hisarı'na da geldik zaten şu an. Rumeli Hisarı hemen arkamızda. Şu an deniz kıyısındayız. Şurada bir balık sürüsü var. Bilmiyorum görünüyor mu ama pardon. Rumeli Hisarı'nın hemen önüne geldik. Gördüğünüz gibi tüm devasalığıyla sahilin hemen yanında görünüyor. Şimdi bir silüet fotoğraf çekmeye çalışalım. Pozlama yapıyoruz ve sıfıra indiriyoruz. Gördüğünüz gibi Rumelihisarı simsiyah görünüyor. Çünkü ışık kaynağı arkasında ve pozlamayı sıfır yaptığımızda da silüet ortaya çıkıyor. Bunu Instagram kanalımda paylaşmıştım nasıl yapacağımızı. Kanala giderek kontrol edebilirsiniz. Yolumuza devam ederken üstümüzden bir uçak geçiyor gördüğünüz gibi. Normalde ben tahmin ediyorum, şu an kameradan tam net göremiyorum ama sanırım bir A330 Airbus uçağı. Biliyorsunuz ki havacılığa olan bir ilgim var. Üzerimizden her uçak geçişinde böyle havacılık ile ilgili olan yakın arkadaşlarımla bir tahmin oyunu oynuyoruz. Genelde hepimiz biliyoruz ama tabii arada yanıldığımızda oluyor. Gerçekten çok eğlenceli. Havacılık dünyasına siz de girerseniz yani oranın büyülü bir yer olduğunu keşfediyorsunuz ve içinizden bırakmak gelmiyor. Hepinize havacılık dünyasına davet ediyorum. Rumeli Hisarı'nın sonuna geldik. Şimdi yolumuza devam edip istikametimizi bozmayacağız ve Bebek'e doğru ilerleyeceğiz. Köprüye son bir bakış attıktan sonra yolumuza devam ediyoruz.
Evet, şu an iç tarafta yürüyorum ve ileriye doğru, yani Bebek'e doğru ilerliyorum. Biraz sohbet edebiliriz aslında. Şu anda neler yapıyorum? Seneye Mart'ta Fransa'ya gideceğim. Eğitimime orada devam edeceğim. Bunun için uğraşıyorum şu anda. Diplomatik işler peşindeyim. Ama İTÜ bir sürü sorun çıkarıyor bana. Yani Fransa'da beni hiç görmemiş olan insanlar gerçekten çok iyi davranırken, her türlü kolaylık sağlarken kendi okulumun bana bu kadar zorluk çıkarması beni gerçekten üzüyor. Bu sıralar onunla uğraşmaktayım. Onun dışında hayat gayet güzel gidiyor. Her şey yolunda. Umarım sizde de öyledir. Tabii ben Mart diyorum ama pandemiden dolayı bu tarihler her an değişiklik gösterebilir. Umarım en kısa zamanda tüm işler hallolur ve ben de amacıma ulaşmış olurum. Bu arada Bebek'e çok yaklaştık. Hatta geldik bile diyebilirim. Zaten Balta Limanı, pardon, Hisarüstü ve Bebek arası çok yakın birbirine. Yürüyerek 10 dakikada ikisi arasında gidip gelebiliyorsunuz. Evet, şu an Bebek'in girişindeyiz diyebilirim. Gördüğünüz gibi o taraftan geldik böyle. Şimdi bu yönde devam edeceğiz. Orada hemen ikinci köprünün ucunu görebilirsiniz. Diğer tarafta ise Boğaz'ın üstünde ilerliyoruz ve karşımızda birinci köprü, yani Boğaziçi Köprüsü'nü görebiliyorsunuz. Şimdi bu yönde Bebek'e doğru ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi geride küçük yatlar ve tekneler var. Bazılarını burada kiralayabiliyorsunuz. Bazıları da özel mülke ait, kendileri kullanıyorlar. Aynı şekilde burada da diğer tekneleri ve yatları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Bebek sahil böyle şirin, güzel bir yer. Bebek'in en büyük sıkıntılarından biri yolu gördüğünüz gibi gidiş dönüş tek yön ve bundan dolayı çok fazla trafik olabiliyor. Özellikle iş çıkış saatlerinde inanılmaz şekilde trafiğe yakalanabilirsiniz. O yüzden saati çok iyi ayarlayıp dikkatle gelmeniz gerekir. Gördüğünüz mavi yol ise bisiklet ve martı yolu. İnsanlar burada bisikletlerini ve martılarını kullanabiliyorlar. Hemen yanında da yürüyüş yolu var. Ve buradan da aynı şekilde istasyonda bisikletlerinizi istediğiniz gibi kiralayabiliyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Rumeli Hisarı'ndan bu yönde geldik ve böyle ilerliyoruz. Ve Etiler Vlog izleyenler hemen kendini belli ediyor. Çünkü Etiler'den inip buraya gelmiştik. Burası Bebek'in merkez noktası. Trafiğin ana kilitlendiği yer tam olarak burası. Buradan tekrar arabayla veya yürüyerek Rumeli Hisarı'na doğru ilerleyebilirsiniz. Evet, biz yolumuza devam ediyoruz. Bebek Nusret. Bir önceki Etiler videosunda da göstermiştik. İleride solda da Bebek Starbucks var. Bu sefer Starbucks'a girmeyeceğiz. Düz devam edeceğiz ve Cevdet Paşa Caddesi üzerinde, yani Bebek'in ana caddesi olan bu cadde üzerinde yürümeye devam edeceğiz.
Evet, yola devam ediyorum. Bu sırada Bebek Waffle'cısından dondurma aldım. Daha önce waffle'ını yemiştim ama dondurmasını yememiştim. Bakalım bunun tadı nasılmış. Şu anda da Starbucks'ın önündeyiz. Görmek isteyenler hemen köşeye tıklayarak Etiler Vlog'a gidebilir. Etiler videosunu tam da burada bitirmiştik. Bebek Parkı'nın girişinde. O zaman çok ama çok sakindi. Şimdi biraz kalabalık. Şu an Bebek Parkı'na gireceğiz. Sonra tekrar sahile çıkacağız. Turumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi Bebek'te şu an trafik sıkışmış durumda. Bebek aslında dar bir yer. Hani mekanlar çok dar bir alanda toplanmış durumda. Fakat sahili uçsuz bucaksız. Gerçekten çok uzun. Hisarüstü'nden Kuruçeşme'ye kadar Bebek sahili gezebilirsiniz. Şu an biz de Türkan Sabancı Bebek Parkı, az önce içerisinde olduğumuz parkın yanından Kuruçeşme'ye doğru ilerliyoruz. Kuruçeşme Arnavutköy vlogu da önümüzdeki hafta gelecek eğer editlemesinde bir problem çıkmazsa. Böyle böyle İstanbul'un güzel semtlerini gezeceğiz teker teker. Bebek Parkı'nı geride bırakıyoruz ve Cevdet Paşa Caddesi üzerinde ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada trafik yok ama ileride trafik sıkışmış durumdaydı. İstanbul gerçekten çok garip bir yer. 10 metre sonra hareket edemiyorken 10 metre önce gördüğünüz gibi yolun böyle boş olduğuna şahit olabiliyorsunuz. Sol tarafta hemen konsolosluklar var. Birkaç ülkenin konsolosluğu bu cadde üzerinde bulunuyor. Bazıları Taksim'de, bazıları da Tarabya'da. Ben Maslak'ta yaşıyorum ve bunun için gerçekten şükrediyorum. Çünkü Maslak öyle bir konumda ki bu vlog çektiğim her yere eşit mesafede. İstinye, Tarabya, Yeniköy, Bebek, Etiler hepsine kolayca gidebiliyorum. Ve gerçekten bence İstanbul'un en güzel, en nezih yerleri buralar. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Yolumuza devam ederken tekrar sahile çıkıyoruz. Evet, vlogun sonuna yaklaşırken hemen bir özet geçelim. Videomuza köprünün hemen altında Hisarüstü'nde başladık. Arka tarafı Balta Limanı'ydı. Hisarüstü'nden Bebek'e doğru yürüdük. Orada dondurmamızı aldık ve daha sonra Bebek merkezden ilerleyip buraya kadar geldik. Şimdi Kuruçeşme'ye doğru ilerleyeceğiz diğer tarafa. Burada mini bir deniz feneri var. İki köprünün neredeyse tam ortasında. Sağ tarafta gördüğünüz gibi birinci köprü, Boğaziçi Köprüsü, yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Sol tarafta da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bu noktadan her iki köprüyü de görebilmeniz mümkün. İstanbul'un sayılı noktaları var böyle iki köprüyü de aynı anda görebildiğiniz. Bebek'in bitiş noktası olan burası da bu sayılı noktalardan bir tanesi. Evet, şu an Bebek'ten çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi Arnavutköy'deyiz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani Bebek küçük bir yer gibi. Aslında evet küçük fakat içerisinde o kadar çok mekan ve yer var ki çok geniş bir yer aynı zamanda. Ben bugün size daha çok Bebek sahili göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Etiler videosunu da izlemek isterseniz kanalıma giderek izleyebilirsiniz. Önümüzdeki haftada şu an bulunduğumuz yer olan Arnavutköy ve ilerisi olan Kuruçeşme vlogunu çekeceğiz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.